Değerli misafirler, Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında Canik Dağları gibi dimdik duran Samsun'a sadece belediyemizle, yerel hizmetlerle değil, hükümetlerimiz olarak da gerçekten muazzam yatırımlar yaptık. Son 19 yılda tarımdan şehirciliğe, sağlıktan eğitime, spora kadar birçok alanda Samsun'umuza 43 milyar liraya ulaşan yatırımlar kazandırdık. Şehrimiz yıllar içerisinde gerçekten her alanda seviye atlamış oldu. Ortaya koyduğumuz bu eserlerin en yakın şahitleri de elbette siz değerli Samsunlu kardeşlerimizsiniz. Biz de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Karadeniz sanayisinin lokomotifi Samsun'un kapasitesini arttırmak için çalışmalarımıza şimdiye kadar devam ettik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Bugün itibariyle şehrimizde yaklaşık 10 bin vatandaşımıza istihdam imkanı sağlayan 6 organize sanayi bölgemiz bulunuyor. Samsun sanayisinin gelişmesi için şehrimizin büyük bir beklentisinin olduğunu da biliyorum. Başta vekillerimiz, valimiz, belediye başkanlarımız olmak üzere tüm yetkililer inanın her ay sabit bir şekilde beni telefonla arıyorlar. Samsun'un yeni organize sanayi bölgesi ne oldu diyorlar. Bugün geldiğimiz noktada ben bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tersaneler bölgesinde yer alan 226 hektar büyüklüğündeki yeni OSB alanının yer seçimini 5 Temmuz itibariyle kesinleştirmiş olduk. Kuruluş protokolünün valimizin onayıyla bize gönderilmesinden sonra OSB'miz tüzel kişiliğine kavuşmuş olacak. Sonrasında da hızlı bir şekilde etüt, planlama ve proje çalışmalarını başlatacağız. Şehrimize yüksek teknolojili, katma değerli ve özellikle altını çizmek istiyorum, çevreci yeni yatırımlar, yeni başarılar kazandıracak yeni organize sanayi bölgemizin Samsun'umuza da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Diğer taraftan baktığımızda vatandaşlarımızın refah artışının arkasındaki itici güç olan özel sektör yatırımları da Samsun'umuzda hız kesmeden devam ediyor. İlimizde özel sektör yatırımlarını teşvik etmek üzere 2012 yılından bu yana 546 teşvik belgesi düzenledik. 9,5 milyar lirayı geçen bu yatırımlar tamamlandığında şehrimizde 15 bini aşan istihdamın oluşmasını hedefliyoruz. Biliyorsunuz Ar-Ge, teknoloji ve girişimcilik konularında öncü roller oynayan Samsun Teknoloji Geliştirme Bölgesi'ni de biz kurduk.
Teknoparkımıza şimdiye kadar aktardığımız kaynağın büyüklüğü de 16 milyon liraya ulaşmış durumda. Teknopark'ın sağladığı imkanlardan faydalanan birçok girişimcimiz Ar-Ge'ye yatırım yaparak bölgemizde teknolojik ve katma değerli işlere hamdolsun imza atmaya başladılar. Biz Samsun'un milli teknoloji hamlesine daha çok katkı vermesini istiyoruz. İşte bu yüzden de en önemli yatırım insana yapılan yatırımdır diyerek Samsun'a bir Deneyap Teknoloji Atölyesi kazandırdık. Bu merkezlerde geleceğin teknolojilerine yönelik proje temelli dersler vererek çocuklarımızı yarının teknoloji yıldızları olarak yetiştiriyoruz. Tabii önümüzdeki dönemde yine önemli bir işe imza atacağız. İnşallah Samsun'umuza bir bilim merkezi kazandıracağız. Bunun çalışmalarını da son sürat devam ettiriyoruz. İnşallah Samsun'dan yetişen gençlerimiz dünyanın en başarılı bilim insanları olacaklar. Dünyanın en başarılı mühendisleri olacaklar ve buradan çıkacak mühendislerimiz emin olun Türkiye'nin milli uzay programında adımızı uzaya da yazdıracaklar. Ben buna yürekten inanıyorum. Değerli misafirler, bakanlığımıza bağlı kalkınma ajansları ülkemizin dört bir tarafında şehirlerimizin kalkınmasını hızlandırmak, potansiyellerini açığa çıkarmak için de önemli işlere imza atıyorlar. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansımız aracılığıyla Samsun'umuza, Samsun'umuzun ekonomisine katkı sağlayan birçok projeyi hayata geçirdik. Ajansımızın kuruluşundan bugüne kadar turizm ve KOBİ'ler başta olmak üzere birçok alandaki 190 projeye şimdiye kadar 157 milyon lira destek sağladık. Yine bölgesel kalkınma alanında kullandığımız sosyal gelişmeyi destekleme programı ve cazibe merkezlerini destekleme programı kapsamında 8 projeye şimdiye kadar 22 milyon lira kaynak aktardık. Bu projelerin her biri Samsun'un marka değerini yükseltmek üzere tasarlandı. İnşallah buranın marka değerine de önemli katkılar sağlayacak. Ayrıca Avrupa Birliği programları kapsamında da Samsun'umuza gerçekten yüksek projeli birçok projeleri de kazandırmış olduk. Aralarında Samsun Lojistik Merkezi'nin de olduğu toplam büyüklüğü 645 milyon lirayı olan 4 projeyi İPA kapsamında Avrupa Birliği fonlarıyla ve Türkiye'nin katkılarıyla gerçekleştirdik.
Sadece bir tanesinden örnek vermek istiyorum. Yaklaşık 435 milyon lira bütçeli Samsun Lojistik Projesi ile tüm alternatif yolların kesiştiği Tekkeköy'ü bir lojistik merkezi haline getirmiş olduk. Tabii süre kısıtı dolayısıyla Samsun'a yaptığımız tüm projelerden, verdiğimiz katkılardan bahsedemeyeceğiz. Ama yeri gelmişken Samsun'umuzdan 3. Çağrısının değerlendirilmesi tamamlanan KOSGEB KOBİGEL Destek Programı'nın sonuçlarını ilan etmek istiyorum. Biliyorsunuz KOSGEB Başkanımız da şu anda eski bir Samsun vekilimiz, bir Samsunlu hemşeriniz. Onun da ismini geçirmiş olalım. Biz bu programı daha pandemi başlamadan önce KOBİ'lerimizin dijitalleşme süreçlerini desteklemek üzere tasarlamıştık. Pandemiyle birlikte dijitalleşmenin geldiği aşama aslında bu tasarladığımız ve uyguladığımız programın ne kadar yerinde olduğunu da teyit etmiş oldu. KOBİGEL'in 3. çağrısına toplamda 1075 firmamız başvurdu ve bu başvurulardan 278 tanesi, yani 278 KOBİ'miz desteklenmeye hak kazandı. Bu destek kapsamında da işletmelerimize yaklaşık 116 milyon lira katkı sunacağız. Şimdiden destek kazanmış KOBİ'lerimize de ben başarılar diliyorum. Sonuçlarımızı KOSGEB'in web sitesinden takip edebilirler. İnşallah girişimcilerimizin ortaya koyduğu dijitalleşme alanındaki bu ürün ve hizmetlerle firmalarımız dijitalleşmeyi işletmelerinde çok yaygın bir şekilde kullanacaklar. Bu sayelerde verimliliklerini arttıran firmalarımız büyük ve güçlü Türkiye hedefimiz yolunda bizlere katkı sağlamış olacaklar. Değerli misafirler, milli mücadele ruhunu ateşleyerek bağımsızlığımızı bize kazandıran şehrimiz Samsun'u biz gerçekten çok önemsiyoruz. İşte o Samsun'u şimdi de ülke ekonomisine sağladığı katkıyla Türkiye'nin gücüne güç katan önemli bir şehirlerimizden bir tanesi haline getirmek istiyoruz. Bugüne kadar gerek üretim, gerek istihdam, gerekse ihracatla milli gelirimize önemli katkılar sağladınız. Şüphesiz bundan sonra daha fazla katkıyı çalışarak daha fazla katkıyı da şehrimize kazandırmış olacaksınız. Biz Samsun'un her türlü ihtiyacı için imkanlarımızı seferber edip bu şehrin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Bu şehir için çalışmaya devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle Havza Mekanik Otoparkı projesinde emeği geçenleri tebrik ediyor. Bu tesisin şehrimize, ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bedir'den Malazgirt'e, Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Çanakkale'den 15 Temmuz'a kadar ilahi kelimetullah uğruna canlarını cennet mukabilinde sana satan şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Gazilerimize de esenlikler, sağlık, sıhhat, afiyet lütfeyle ya Rabbi.
Ya Allah, Bismillah.
Değerli konuklarımız, Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan mekanik katlı otoparkın temel atma töreni burada sona ermiştir. Teşriflerinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a ve değerli protokol üyelerimize sonsuz teşekkürler ediyor.